Merhaba sevgili dostlar. Bugün hepimizin zaman zaman ihtiyaç duyduğu bir konudan bahsedeceğiz. Doğal vücut detoksu. Yorgunluk, halsizlik, ciltte matlaşma ya da sindirimde yavaşlama hissettiğiniz oldu mu? Bunlar, vücudunuzun size biraz arınmaya ihtiyacım var dediği sessiz sinyallerdir. Aslında vücudumuz, kendi kendini sürekli temizleyen muazzam bir sisteme sahiptir. Karaciğer, böbrekler, bağırsaklar, akciğerler ve cilt, yirmi dört saat boyunca toksinleri uzaklaştırmak için çalışır. Ama modern yaşamın temposu, işlenmiş gıdalar, yetersiz su tüketimi ve stres, bu sistemi zamanla yavaşlatabilir. İşte burada doğal detoks devreye girer. Vücudu yeniden dengeye getirmek için bir destek süreci. Doğal detoks, aslında bir yeniden başlatma gibidir. Amaç kilo vermek değil, vücudun kendi temizlenme mekanizmasını güçlendirmektir. Yani, zayıflama programı değil, bir iç temizliktir. Bu süreçte sindirim sistemi rahatlar, karaciğer yükü azalır ve enerji seviyesi belirgin biçimde yükselir. Vücutta biriken toksinler, genellikle karaciğerin fazla mesai yapmasına neden olur. Yediğimiz yiyeceklerdeki katkı maddeleri, ilaç kalıntıları ve çevresel kirleticiler karaciğerde birikir. Bu durum uzun vadede hem sindirimi hem cilt sağlığını etkiler. İşte bu yüzden karaciğer dostu besinleri daha fazla tüketmek, detoksun en önemli adımıdır. Peki doğa bize bu konuda nasıl yardımcı olur? Birincisi maydanoz. Maydanoz, karaciğerin safra üretimini destekler ve böbreklerin toksinleri atma hızını artırır. İkincisi limon. Limon, C vitamini bakımından zengindir ve karaciğerdeki enzimlerin aktifleşmesini sağlar. Her sabah aç karnına ılık limonlu su içmek, hem sindirimi düzenler hem de vücudu alkali hale getirir. Bir diğer destek ise zerdeçal. Zerdeçal, karaciğer hücrelerini koruyan ve yenileyen güçlü bir antioksidandır. İçerdiği kurkumin maddesi, iltihaplanmayı azaltır ve kanı temizlemeye yardımcı olur. Zencefille birlikte kullanıldığında etkisi iki katına çıkar. Ve elbette zencefil. Zencefil kan dolaşımını hızlandırır, sindirimi destekler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıca mideyi rahatlatır ve vücudun detoks sürecinde ortaya çıkan geçici halsizlik hissini azaltır. Doğal detoksun en önemli kuralı zorlamak değil desteklemektir. Yani aç kalmadan bedenin ritmine uygun şekilde arınmak, birkaç basit malzemeyle doğanın rehberliğinde bunu yapmak mümkün. Bu süreçte unutmamanız gereken en önemli şeylerden biri su tüketimi. Su, detoksun taşıyıcısıdır. Yeterince içilmediğinde toksinler vücuttan tam olarak atılamaz. Günde en az iki beş litre su içmek, organların temizlenme hızını gözle görülür biçimde artırır. Ayrıca bu dönemde işlenmiş gıdalar, fazla tuz ve şekerden uzak durmak gerekir.
Vücudunuz zaten arınmak isterken ona biraz alan tanımanız yeterli olacaktır. Detoks sürecini destekleyen bir diğer unsur da uyku düzenidir. Uykuda karaciğer, hücre onarımına ve toksin temizliğine yoğunlaşır. Bu nedenle akşam yirmi üçten önce uyumak, sabah ise limonlu suyla güne başlamak büyük fark yaratır. Ve unutmayın, bu bir ceza programı değil. Aksine, kendinize duyduğunuz sevginin bir ifadesidir. Yavaşlayın, nefes alın, doğanın ritmine ayak uydurun. Vücudunuzun size nasıl teşekkür ettiğini birkaç gün içinde hissedeceksiniz. Birazdan paylaşacağım üç günlük yenilenme küründe hem karaciğer hem bağırsak hem de cilt detoksu aynı anda çalışacak. Ama önce bu sürecin mantığını doğru anlamak çok önemli. Detoks bir yarış değil, bir denge yolculuğu. Şimdi gelelim işin en keyifli kısmına. Doğanın sunduğu üç günlük yenilenme kürüne. Bu kür, ne aç bırakır ne de bedeninizi zorlar. Tam tersine, vücudun doğal ritmine eşlik eder, sindirimi rahatlatır ve karaciğerinizi dinlendirir. Hazırsanız başlayalım. Birinci gün arınmaya başlama. Sabah uyandığınızda ılık suya yarım limon sıkın ve birkaç dal maydanoz ekleyin. Bu karışım karaciğerin temizlenmesini başlatır. Kahvaltıda yulaf, badem ve birkaç dilim elma gibi hafif gıdaları tercih edin. Günün ilerleyen saatlerinde bol su için, öğle yemeğinde zeytinyağlı sebzeler, akşamda sebze çorbası idealdir. Yatmadan önce bir bardak zencefil çayı içmek, sindirimi rahatlatır ve gece boyunca toksin atımını destekler. İkinci gün yenilenme. Bugün karışıma biraz zerdeçal ekliyoruz. Ilık su, limon, maydanoz ve bir çay kaşığı toz zerdeçalı karıştırın. Zerdeçal karaciğeri yeniler, bağırsaklarda biriken toksinlerin çözülmesini sağlar. Gün içinde mümkünse yarım saat yürüyüş yapın, hareket, lenf sistemini harekete geçirir. Bugünün sonunda cildinizde hafif bir parlaklık fark edebilirsiniz. Bu, detoksun başladığının işaretidir. Üçüncü gün derin arınma ve denge. Sabah, önceki karışıma bir dilim taze zencefil ekleyin. Zencefil hem dolaşımı hızlandırır, hem de sindirim sistemine enerji verir. Öğle yemeğinde bol lifli gıdalar, örneğin haşlanmış brokoli, kinoa veya yeşil mercimek tercih edebilirsiniz. Akşam ise sadece sebze çorbası veya yoğurtla geçmek idealdir. Bu son gün, hücreleriniz adeta yeniden nefes almaya başlar. Detoksun en güzel yanı, vücudunuzun size nasıl geri bildirim verdiğini çok kısa sürede görebilmenizdir. İkinci günün sabahında genelde insanlar hafifledim hissini fark eder. Sanki iç organlarınız biraz daha rahat nefes alıyor gibidir. Bu, bedeninizin temizlenmeye başladığının ilk işaretidir. Bazı kişilerde baş ağrısı ya da hafif halsizlik olabilir. Bu gayet normaldir. Çünkü toksinler çözülürken kan dolaşımına karışır ve atılım süreci başlar. Bol su içmek bu yüzden çok önemlidir. Toksinlerin bedenden atılmasını kolaylaştırır.
Eğer bu süreçte meditasyon, nefes egzersizi veya kısa yürüyüşler eklerseniz, detoks sadece bedensel değil, zihinsel bir arınmaya da dönüşür. Çünkü temiz bir bedenin içinde, düşünceler de sadeleşir. Kendinize izin verin, bu sadece üç gün değil, uzun vadede daha dengeli bir yaşamın kapısıdır. Detoks sürecinde dikkat edilmesi gereken birkaç küçük ama önemli detay var. Kahve ve siyah çaydan uzak durun, yeşil çay veya beyaz çay tercih edin. Şekerli içecekler yerine su, bitki çayı veya limonlu ılık su tüketin. Ve en önemlisi, bu üç gün boyunca kendinizi zorlamayın. Amaç arınmak, bedeni strese sokmak değil. Detoks bittiğinde vücudunuz daha hafif, cildiniz daha canlı hissedecektir. Ancak en güzeli, zihinsel berraklığın da artmasıdır. Çünkü toksinler sadece bedeni değil, ruhu da yorar. Doğanın sade gücü, bu yorgunluğu sessizce dönüştürür. Bu videoyu izledikten sonra, siz de kendi üç günlük detoks deneyiminizi başlatabilirsiniz. Unutmayın, bu bir hızlı çözüm değil, bir yaşam biçiminin küçük bir parçasıdır. Doğanın ritmine uydukça, bedeniniz size daha fazla huzurla karşılık verir. Yorumlarda kendi detoks tariflerinizi bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda doğanın başka bir şifasıyla görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.